Hepinize selamlar arkadaşlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu YouTube eğitim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Orta seviyede cümle kurma serisinde 11. parttayız arkadaşlar. Yine bağımsız cümlelerle birlikte bu bölümümüzü bitirmiş olacağız. Sevgili arkadaşlar, yeni çıkan kursumuza sizlerle duyurayım. 38. kursumuz çıktı. Hikaye kitabı okuyarak İngilizce öğren kursumuz seviyesi burada A2 ile B1 arasındadır arkadaşlar. Zaten ekranından da resimden de anlaşılacağı gibi Don Quixote hikayesini genel itibariyle çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bütün diyaloglarıyla birlikte kelimeleri, cümleleri, yapıları, gramatik özellikleriyle birlikte hem okuyup hem de tek tek cümle cümle, yapı yapı analiz ediyoruz arkadaşlar kursumuzun içerisinde. Diğer kurslarımızdan da haberdar olabilmek için, indirimli bir şekilde alabilmek için bize WhatsApp hattımızdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda zaten duyurumuzu da yakın zamanda yapacağız. 11 Kasım'da da indirimler yeniden başlıyor tüm kurslarımız için. Hepsini çok ucuz, çok cüzi miktarlara alabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyoruz. Şunu diyor, çocuklara nane şekeri saçtı, dağıttı anlamında kullanacağız. Toss kullanalım burada. Şu fiili. Kim? O. He. He tossed. O dağıttı, saçtı anlamında kullandım. Ne dağıttı? Nesne arıyorum arkadaşlar. İlk olarak şunu diyeyim. Kime? Çocuklara. The children. Çocuklara. Tamam. He tossed the children. Çocuklara dağıttı. Ne dağıttı? İki nesneliymiş bu arada. Nane şekeri. Pepper. Peppermints. Peppermints. Evet, nane şekeri dağıttı diyoruz. Aynı zamanda nane şekeri peppermint. Mint de nane anlamında ya da nane şeker anlamında kullanılabilir arkadaşlar. Hem bu şekilde nane, peppermint, hem de mint nane anlamında kullanılır. Peppermint aynı zamanda nane şeker anlamında da kullanılabilir. Devam. Özenle yazılmış konuşmasını unutmuştu ama kolayca doğaçlama yapabileceğini biliyordu. Tamam, unutmuştu. Hemen bakalım şöyle iki cümleliymiş bu. She. O unutmuştu. Past perfect tense yapalım. She had forgotten. She had forgotten. O unutmuştu. Neyini unutmuştu? Her, onun özenle yazılmış konuşmasını. Konuşma bir kere speech olsun. Yazılmış derken orada bir sıfatlaşma yapalım. Written yazalım. Ama özenle diyor, zarf var. Zarfı da yanına ekleyelim. Şöyle yapalım öbeği arkadaşlar. Her carefully, özenle, her carefully written yazılmış speech olsun. Şöyle bir öbek oluşturmuş olalım.
Evet, şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Ama diyor, virgülü koyacağım, but'ı koyuyorum ama doğaçlama yapabileceğini biliyordu. But knew. O biliyordu. But knew that diyebilirsiniz. Bir that clause istiyor burada. Demeyebilirsiniz. Kısaltma da yapabilirsiniz. Özne ortaklığı olduğu için arkadaşlar. Ben demeyeceğim. Kısa yazacağım. Çünkü knew'dan sonra, fiilden sonra cümle gelmesi gerekiyor burada. Şunu diyeceksiniz. O kolayca doğaçlama yapabilirdi. Improvise. Doğaçlama yapmak anlamında. Tamam. Easily de kolayca olsun. Ebilmek adına past de could olsun. She could easily improvise diyeceğim, bitireceğim. Okeydir. Umuyorum rahatça anlamışsınızdır. Nokta nokta edebildiğini biliyordu dedim. Şimdi fiilden sonra bir cümle istiyor otomatikmen arkadaşlar. O cümle bir that clause da gelebiliyor. Diğer işte noun clause bağlaçları olmadığı durumlarda. Evet, zaten o tür durumlarda yok şu anda. What, when, where o tür kalıplar yok şu anda. Tek gidilecek nokta that clause oluyor. That de burada özne ortaklığı olduğu için yukarıda belirtildiği gibi herhangi bir that clause'u getirmedim, yazmadım. Kısalttım ve tek bir yapı halinde devam ettirdim. Yere çömeldi ve küçük çocuğa elini uzattı. Çömelmek anlamında hem bend kullanılabilir hem de crouch kullanılabilir arkadaşlar. Çömelmek anlamında. She crouched. Down'la birlikte birleştireyim, phrasal verb'e dönsün. O eğildi, çömeldi anlamında kullandım. And uzattı. Uzatmak anlamında reach out'u kullanalım. And reach out, reached out. Uzattı. Elini uzattı. Kime? To yönelme eki var burada. Çocuğa. E A yönelme ekini görüyorsunuz. Zaten reach out burada hani eli uzatmak, uzatmak anlamında, yardım etmek anlamında vesaire kullanabilirsiniz. To the küçük çocuğa, little boy diyorum, bırakıyorum. Evet. Yeni kelimeler de öğreniyorsunuz bu sayede arkadaşlar. Bakın crouch down, reach out. Zaten bir öncesinde de improvise'ı yapmıştık. Devam ediyorum. Uygunsuz davranışı nedeniyle ciddi şekilde azarlandı. Azarlanmak anlamında azarlamak fiilinden yola çıkarız. Reprimand kullanırız. O zaman azarlanmaka döndürebiliriz. Passive voice yapabiliriz arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. He was ciddi şekilde severely kullanalım. He was severely reprimanded.
Şöyle. Reprimand zaten azarlamak anlamında kullanılır. Azarlanmaka döndüğü için dolayısıyla simple past tense'in passive voice halini yapmam gerekiyor. Yaptım da zaten. Şurada gördüğünüz gibi yardımcı fiil, to be fiilin past hali, was were artı fiilin üçüncü hali olmuş oluyor. Reprimanded. Okeydir. Uygunsuz davranışı nedeniyle burada bir ne var? Nedeniyle anlamında sebep sonuç edadı var. For kullanabilirsin. Because of kullanabilirsin. Due to, owing to kullanabilirsin. For kullandım. For uygunsuz davranışı. Unsuitable'ı kullanalım. He is unsuitable. Onun uygunsuz behavior. Evet, uygunsuz davranışı nedeniyle, sebebiyle he was severely reprimanded diyorum, bırakıyorum. Ciddi şekilde azarlandı. Gazeteye yazdığı mektup bir dizi destekleyici yorum getirdi. Yazdığı mektup, şurada adjective clause var. Hadi birlikte çıkartalım bunu. Mektup. Onun mektubu olsun mu? Her letter. Gazeteye yazdığı mektup. Her letter. Ya da düz yazalım. The letter. Net bir şekilde verelim. Çünkü adjective clause yapmadan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Onu da ikinci kez göstereyim sizlere. The letter that she olsun. Yazmak anlamında da write olsun. Wrote'a dönsün şöyle. The letter that she wrote. Gazeteye ama gazeteye to the newspaper ya da paper diyebilirsiniz. Fark etmez. Evet, uzun hali bu şekilde yazılır. The letter that she wrote to the paper. Gazeteye yazdığı mektup. Bir de şöyle basit bir şekilde yazabilirsiniz. Her letter to the paper ya da to the newspaper şeklinde gösterebilirsiniz. Hangisini tercih etmek isterseniz ikisi de olur. Ben uzun halde kaldım. Evet, getirdi diyeceğiz. Bring fiilin ikinci hali kullanalım. Brought'a dönsün. Brought. Getirdi. Yorum getirdi. Ama bir dizi diyor. Diziyi neyle verelim? Flood'la birlikte verelim mi? Şöyle a flood of kalıbını kullanalım. Belki çok fazla duymamış olabilirsin. Dizi anlamında, nokta nokta dizi anlamında kullanabilirsiniz. A flood of supportive, destekleyici, yorumda comments olsun. Supportive comments. Comments. Evet, bir dizi. Şöyle bakın, bir dizi destekleyici yorum getirdi diyoruz burada da.
Çeşitli departmanlar henüz harcama planlarını öne sürmedi. Öne sürmek anlamında burada bir bring forward'ı kullanırız. Nakletmek, öne sürmek anlamında kullanırsınız arkadaşlar. Tamam. Çeşitli departmanlar. Çeşitli anlamda various'ı kullanalım. The various departments. The various departments. Çeşitli departmanlar öne sürmedi. Sürmedi. Bir present perfect tense yapalım mı? Haven't ya da have not. Henüz diyor, cümlenin sonunda yet'i kullanacağım. Fiili getirelim hemen. Bring brought'a dönsün. Brought forward. Evet, öne sürmediler, getirmediler, öne getirmediler anlamında kullandım. Tamamdır. Neyi? Harcama planlarını their, harcama spending olsun. Planlarda plans olsun. Cümle sonuna yet'i de şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım. Çok sık kullanılmamakla birlikte yet burada sıklık zarfı gibi konumda da getirilebilir cümle kurma organizasyonlarında. Şurada arkadaşlar. Bakın. Yardımcı fiili fiil arasında yet de kullanılabiliyor. Onu hatırlatayım. Henüz daha yeni anlamında olumsuz şekilde. Ha, tercih edebilirsiniz ama benim daha çok yakıştırdığım yet'i cümlenin sonunda şöyle koymak ve bitirmek arkadaşlar. Şöyle spending yazalım. Okeydir. Devam ediyorum. Islak lifler kolayca dolaşabilir. Fibers, lifler olsun. Fiber lif zaten. Wet fibers, ıslak lifler. Tangle'ı kullanalım dolaşmak anlamında. Tangle dolaşabilir, karışabilir anlamında kullandım. Easily. Easily. Kolayca dolaşabilir, karışabilir anlamında kullandım. Önemli olan kelime burada dolaşmak. Evet, orada da bir can model da kullanabilirsiniz. Dolaşır, dolaşabilir anlamında kullanmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada bir gerçeklikten bahsedebiliriz. Yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Devam ediyorum. Onun mutsuz olduğunu tahmin ettim. Evet, tahmin etmek anlamında burada guess, foresee, forecast, estimate, surmise kullanabilirsiniz. I surmised farklı olsun. I surmised that bir that clause istiyor, devamında cümle istiyor. Dolayısıyla şunu diyeceğim. O mutsuz idi. She was unhappy. She was sad. Kullanabilirsiniz. She was unhappy.
Okeydir. Yeni kelimeleri de bu arada not alıyoruz. Önümüzdeki ay merakla beklenen solo albümünü çıkarıyor. O çıkarıyor. Present continuous tense yapalım. She is öne çıkarmak, çıkarmak, albüm çıkarmak anlamında bring out çok kullanılır. Bringing out. Bringing out. Çıkarıyor, getiriyor anlamında kullandım. Evet, neyi? Merakla beklenen solo albüm. Merakla beklenen derken orada bir sıfatlaması yapalım mı? Direkt sıfatlaması zaten. Sonradan da zincirlemeye bağlarız. Yani üst üstüne bir yapı kullanırız, sıfat kullanırız. Şöyle. Öncelikle zarfla başlayacağım. Merakla beklenen dediği için. Merakla. Merakla. Eagerly. Eager meraklı demek. Eagerly merakla anlamında zarflaştırmış oldum. Bu arada bir albüm çıkarttığı için burayı an'le birlikte bağlayacağım ilk olarak. And eagerly merakla beklenen, awaited, awaited beklenen dedim. Bakın. An eagerly awaited merakla beklenen bir oldu. Solo albüm. Solo album diyeceğim. Evet, şöyle. Album. Başka ne kaldı? Önümüzdeki ay kaldı. Next month'ı verdim mi? Tamamdır. Okeydir. Farklı yazmış olabilirim sizlerden arkadaşlar. Sizlerin de yazdıkları lütfen varsa yorum kısmına ve canlı kısmına yazalım. Devam ediyorum. Son cümlemiz. Korkunun neden olduğu kalp krizinden neredeyse ölüyordu. Ama ölmemiş. Bir şeyden ölmek anlamında die of kalıbını kullanırız. Neredeyse anlamında da şurada bir zarf kullanırız. Nearly olur, almost olur. She nearly, o neredeyse died, ölüyordu. Of kullandığınız zaman bir şeyden ölüyordu anlamında getirirsin. Çok güzel bir kalıptır. Kalp krizinden. A heart attack. A heart attack. Korkunun neden olduğu. Ama adjective clause var burada. Bakın, korkunun neden olduğu kalp krizi. Şimdi bakın, bunu açıklayayım sizlere. Şu sarı olsun, kalp krizi de mor olsun. Sıfat tamlamalarında biz ne yapıyorduk? Mesela yakışıklı çocuk, güzel kız. Güzel kız, yakışıklı çocuk. Sıfat artı isim, sıfat artı isim. Burada da buna benzer bir şey var mı arkadaşlar? Var değil mi? Korkunun neden olduğu kalp krizi. Burada da isim niteleniyor. Sıfat tamlamasında da isim niteleniyor. İsim niteleniyor. İsim niteleniyorsa demek ki o sıfat niteleyecektir. Ama tabi burada böyle bir şey mümkün olmadığı için ne niteliyor dolayısıyla arkadaşlar? Ya fiil niteler ya cümle niteler. Korku neden olur diyor. Korku neden olur.
Ya da korku tarafından neden olur anlamında. Pasife de evirebilirsin. Yani bir cümle niteliyor. Fark etmez. Cümle ya da fiil. İsmi niteliyorsa bu adjective clause konusudur. Sıfat cümleci konusudur. Diğer İngilizce adı relative clause konusudur arkadaşlar. Okeydir. Şimdi bunu ister pasif olarak gösterirsiniz. Yani korku neden oldu anlamında kullanırsınız. Korkudan dolayı bir şey oldu anlamında kullanırsınız. Ya da direkt korku neden oldu anlamında gösterirsiniz. Şöyle getirelim bunu. Pasif yapacağım. Bunu pasif olarak da hem de kısaltacağım. Önce kısaltma göstereyim, sonra uzun halini göstereyim. Adjective clause pasiflerde kısaltma sadece fiilin üçüncü haliyle yapılır. Bring out, bring on'u kullanacağım. Neden olmak anlamında. O da brought'a dönsün şöyle. Brought on by fear. Korku. Evet. Korkunun neden olduğu kalp krizinden neredeyse ölüyordu şeklinde. Okey. Cümleyi gerçekleştirmiş olduk. Şunun yerine uzun halde ne yazabilirdik? That ya da which eklerdiniz. Relative word'lerden bir tanesi eklerdiniz. Ve yardımcı fiil eklemek gerekiyor buraya. Dolayısıyla buraya da yardımcı fiil de was olmuş oluyor. Passive voice'ı tamamıyla gördüğünüz gibi gözler önüne sermiş oluyorum şöyle. That was brought on by fear şeklinde. Uzun halde böyle yazılabilir. Bu that'in yerine which de yazılabilir. Kısaltmak istediğiniz zaman nasıl kısaltıyorsunuz? Adjective clause passive voice'larda kısaltma, relative word'lerin tamamı ortadan kalkar. Yardımcı fiillerin tamamı ortadan kalkar. Fiilin üçüncü hali gelir arkadaşlar. Ha, bütün tense'lerde bu böyledir. Ancak hangi tense'lerde farklıdır? Continuous içeren tense'lerde farklıdır. Oraya da ne oluyor? Önüne being geliyor. Continuous'u bir şekilde vermek gerekiyor. Bakın, being brought olurdu. Bir süreklilik tense'i olsaydı bunlar nelerdir? Mesela present continuous tense olur. Past continuous tense olur. Present perfect continuous tense olur. Ondan sonra past perfect continuous tense olur. Bunları yapabiliriz. Future continuous tense olabilir. Bunlar continuous tense'lerdir. Onlar olduğu zaman da being artı fiilin üçüncü hali oluyor. Kısaltmalarda reduction yaptığınızda unutmayın arkadaşlar. Eğer konuyu da çok fazla anlamadıysanız, kafanız çok karıştıysa elbette ki bunlar için de B1 B2 kursumuzu 95 saatlik kursumuzu yapmıştık arkadaşlar. Ve diğer kurslarımızda aynı şekilde detaylı bir şekilde bunlar sürekli olarak incelenmektedir, analizi yapılmaktadır. Sürekli writing temelinde yapıyoruz ki akılda kalıcılık daha fazla olsun. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.